Evet canım öğrencilerim, merhaba. Evde kal öğretmensiz kalma diyerek başladığımız derslerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Yine Türkçe dersimiz, yine yeni bir harf ve yine hazırsanız derslerimize başlayalım. O zaman kalemimizi, defterimizi, silgimizi hazırlayalım ve dersimize başlayalım. Siz hazırsanız ben de hazırım. O zaman derse başlayalım. Evet canım öğrencilerim, yeni harfimize geçmeden önce genel bir tekrar yaparak ondan sonra yeni harfimize geçebiliriz. Hazırsanız başlayalım. Evet canım öğrencilerim, başlayalım. E, mek, e, mek, emek, kilim, kilim, kilim. Parça parça okuyorum. K, I, ki. Kapattım ki, unutmuyoruz ki. L, I, li, m, lim. Kilim, kilim. Evet, biraz karışık okuyalım. Okuyalım. K, E, K, K. Kapattım. Okuyorum. M, I, mi. Son ne var? Ne var? K, mik. Ne vardı başta? K, mik. Kemik. Buradan okuyalım. Al, ma. Al, ma. Alma. A, ma. A, ma. Ama. Kapatarak okuyorum. M, E. Ne oldu? Ne. Ne. Sonra bir m eki getiriyorum. Harfi getiriyorum. Nem. L, I, li. Nem, li. Nem, li. Üste geçelim. Li. Li, man. Liman. Liman. A, man. A, man. Aman. Buraya okuyalım. Kapattım. K, O. Ne oldu? Ko. Ko'yu kapattım. M, I, mi. K, mik. Mik. Başta ne vardı? Ko. Ko, mik. Ko, mik. Komik. Bir tane daha okuyalım. İlmek. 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 Siz de benim gibi gördüğünüz bu kelimeleri baştan alarak aynen parça parça, hece hece birleştirerek okuma yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra yeni harfimize geçebiliriz. Evet canım öğrencilerim, yeni harfe geçebiliriz. Yeni harfimiz ne? Belki görmüşsünüzdür. Bileniniz vardır. U harfi. Harfimiz U harfi. U harfi deyince aklınıza ne gelebilir? U. Umut. Umut'un U'su. Umut. Ya da bir şey aldığımızda pahalı mı ya da ucuz mu deriz. Ucuz. U harfiyle başlıyor. Ya da bir tane canlı var. Belki bilirsiniz. Uluması var. U diye ulur. Bu hangi hayvan? Kurt. Kurt.
Ulumasından U sesini duyabiliriz. Siz de bulunduğunuz yerde içinde U harfi geçen ya da U harfiyle başlayan birkaç tane kelimeye ya da bir hayvana ya da bir sese örnek verebilirsiniz. Evet canım öğrencilerim, U harfine birkaç tane daha örnek verelim. Mesela uyku. Uyku. Uyuruz değil mi? Kelimenin ilk harfine dikkat ettiğimizde U harfiyle başlar ya da un, yemek yapılan, hamur yapılan şey. Un. Ya da ne diyebilir? Uzun. Bir şey uzun olduğunda uzun deriz. Gördüğünüz gibi bu üç kelimemizde hep içinde ya da ilk harfinde U harfi var. U harfinin yazılışına geçmeden önce bir videomuz var. Videomuzu izleyelim. Ondan sonra U harfinin yazımına geçelim.
Merhaba arkadaşlar. İşte yine kitapların arasında siz ve ben minik dostunuz Tap Tap beraberiz. Ne heyecanlı değil mi? Hemen yeni bir kitaba başlayalım mı? İşte bugünkü kitabımız. Bakalım sırada hangi ses var? Hadi hep birlikte yeni kitabımızı inceleyelim. Uzun kulaklı kurdun öyküsünü biliyor musunuz arkadaşlar? Bu güzel öyküyü benden dinlemek ister misiniz? Bir zamanlar büyük bir ormanda uzun kulaklı bir kurt yaşarmış. Bu kurdun o kadar uzun kulakları varmış ki ormanın en uzak köşesinde çıt çıksa duyarmış. Bir gün yine kulaklarını sağa sola çevirip etrafı dinliyormuş. Çok uzaklardan gelen tuhaf bir ses duymuş. Hemen o yöne doğru koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş ama ses o kadar uzaktan geliyormuş ki ormanın dışına çıkmak zorunda kalmış. Sonunda sesin geldiği yeri bulmuş. Bu bir kuyuymuş. Bir çocuk kuyudan su çekiyormuş. Çocuk kovayı suyla doldurup gidince ses kesilmiş. Uzun kulaklı kurt sesi kimin çıkardığını öyle merak etmiş ki gidip kuyunun içine bakmış. Ama aşağı bakarken başı dönmüş ve zavallı kurt çup diye suya düşmüş. Çiftlikteki bir kuzu kurdun suya düştüğünü görmüş. Hemen kuyuya koşmuş. Aşağıya eğilip "İyi misin kurt kardeş?" diye bağırmış. "İmdat!" demiş kuyunun dibindeki kurt. "Kurtar beni küçük kuzu! Su çok soğuk!" Kuzu kovayı aşağıya sarkıtmış. "Kovanın içinde uslu uslu otur seni çekeyim," demiş. Yardımsever kuzu kuyunun çıkrığını gıcır gıcır döndürerek kurdu yukarıya çekmiş.
Teşekkür ederim minik kuzu, demiş kurt. O sesi çok merak etmiştim. Tuhaf bir hayvan sandım. Ama sonunda kuyunun çıkrığından geldiğini anladım. Kuzu biraz geri çekilmiş. Hadi artık ormanına dön uzun kulak, demiş. Çiftçi seni görürse beni yemek için geldiğini zanneder. Ne de olsa sen bir kurtsun. Haklısın, artık kurudum gidebilirim, demiş kurt. Ama gitmeden bir şey sormak istiyorum, demiş kuzu. Senin kulakların niye o kadar uzun? Kurt önce gururla kulaklarını sallamış. Sonra kuyuları ve kuzuları daha iyi duymak için diyerek gülümsemiş. Sonra da ormana doğru hızla koşup gözden kaybolmuş. Kuzucuk kuyunun önünde kafasında havluyla kala kalmışlar. Meraklı olmak iyi bir şeydir ama dikkatli olmayı da unutmamalıyız. Hadi biz kitaptaki yolculuğumuza devam edelim. İşte bu sayfada bir şarkımız var. Hadi hep birlikte şarkımızı dinleyelim.
Uçurtma uçururuz sahilde koşa koşa. Uçan kuşlar havada yarışır uçurtmayla. Uçurtma uçururuz sahilde koşa koşa. Uçan kuşlar havada yarışır uçurtmayla.
Uçurtma, kuş,
Uç uç uğur böceği, sakın unutma beni. Ben de unutmam seni, hep oynarım neşeli. Uç uç uğur böceği, sakın unutma beni. Ben de unutmam seni, hep oynarım neşeli.
uğur, unutma. Şarkıyı beğendiniz mi arkadaşlar? Şarkının ara bölümlerinde tekrarlanan sözcüklere dikkat ettiniz mi? Bu sözcüklerin hepsinde U sesi vardı. Hadi şimdi de içinde U sesi olan sözcükleri inceleyelim. Uçurtma. Baştaki ve ortadaki sese dikkat ettiniz mi? U. Uçurtma. Kuş. Ortadaki sese dikkat ettiniz mi? Kuş. Muz. Yine ortadaki sese dikkat ediyoruz. Muz. Armut. Ortadaki sese dikkat edin. Armut. Kuzu. Ortadaki ve sondaki sese dikkat ediyoruz. Kuzu. Boru. Sondaki sese dikkat edin. Boru.
U. U sesini öğreniyoruz arkadaşlar. U sesinin geçtiği sözcükleri incelemeye devam edelim. Marul. U sesi ortada. Marul. Kavun. U sesi yine ortada. K U sesi başta. Un. Bakalım siz de bulabilecek misiniz? Gördüğünüz varlıkların adlarında U sesi varsa yeşil düğmeye, U sesi yoksa kırmızı düğmeye basın. Armut. Çuval. Kumaş. Kitap. Çamur. Tavuk. U sesi var gibi geldi bana.
Evet canım öğrencilerim, U harfini öğrendikten sonra şimdi de U harfinin yazımına geçelim. Gördüğünüz gibi her zaman belirttiğim gibi güzel yazı defterinde bir, iki, üç, dört tane çizgi var. Bu çizgilerden iki tanesi kırmızı çizgi. Biz küçük harflerimizi her zaman bu iki kırmızı çizgi arasına yazıyoruz. O zaman küçük U harfinin yazımına bakalım. Gördüğünüz gibi her zaman birinci kırmızı çizgiden başlıyoruz. Üstten gelip alt kırmızı çizgiye değiyoruz. Tekrar yukarı çıkıp aynı çizgiden aşağı iniyoruz. Tekrar yapalım. Üst çizgiden her zaman üst çizgiden başlayarak aşağı iniyoruz. Üst çizgiden başlayıp aşağı iniyoruz. Alttaki kırmızıya değip yukarı çıkıp tekrar aşağı iniyoruz. Bir bardak şeklinde bir harf yapıyoruz. Tekrar yapalım. Üst çizgiden geliyoruz. Aşağı çarpıp yukarı çıkıp tekrardan aşağı iniyoruz. Bir de elimizle yapalım. Üst kırmızı çizgiden başlıyoruz. Geldik. Aşağıdaki kırmızı çizgiye çarptık. Yukarı çıktık. Tekrardan bir çizgi yaparak bırakıyoruz. Tekrar yapalım. Kırmızı çizgiden başladık. Alt kırmızı çizgiye çarptık. Yukarı çıktık. Aşağı indik. Böylece küçük U harfini yazmış olduk.
Siz hiç Uğur böceği gördünüz mü? Uğur böceği U harfiyle başlıyor. Hadi küçük U yazmayı öğrenelim. Hadi Uğur böceğini uçuralım. Kırmızı noktadan başlayıp aşağı inelim. Yukarı kıvrılalım. Şimdi tekrar aşağı inelim. Uğur böceği uçtu. Yukarıdan aşağı in, yukarıya kıvrıl, tekrar aşağıya in.
Küçük U harfini satırlara nasıl yazacağımızı öğrenelim. Çiçeğimiz mis gibi kokuyormuş. Sadece çiçeğin olduğu aralığı kullanacağız. Küçük U harfinin hangi çizgiler arasına yapıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar küçük U yazın. Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin.
Şimdi de büyük U harfine geçelim. Büyük U harfi her zaman en üst çizgide, yani siyah çizgiden başlıyor. Bakalım, üst çizgiden geliyoruz. Üçüncü çizgiye kadar yukarı çıkıyoruz. Tekrardan aşağı iniyoruz. Üst çizgiden başladık. Üçüncü çizgiye geldik. Aşağı indik. Devam edelim. En üst çizgiden başlayarak geliyoruz. Bir oval çizip yukarı çıkıp aşağı iniyoruz. Harfimiz ne? Büyük U. O zaman büyük U harfini defterimize yazalım.
Bu arkadaşım Ufuk. Adı U harfiyle başlıyor. Hadi büyük U yazmayı öğrenelim. Hazineye ulaşmak için bu adadaki yolu tamamlayıp Ufuk'u okula ulaştırmamız gerek. Kırmızı noktadan başlayıp aşağı doğru inelim. Aşağı yaklaştıkça kıvrılıp sonra yukarı çıkalım. Tekrar aşağıya inelim. İşte Ufuk okulda. Yukarıdan aşağı, kıvrıl, tekrar yukarıya, şimdi aşağıya. Büyük U harfini satıra nasıl yazacağımızı öğrenelim. Çiçeğimizin güneşe ihtiyacı varmış. Çiçekle güneşin olduğu aralıkları kullanacağız. Büyük U harfinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat edin. Şimdi de defterinize dilediğiniz kadar büyük U yazın. Yeterince yazdığınızı düşündüğünüzde sonraki sayfaya geçin.
Evet canım öğrencilerim. U harfini öğrendikten sonra şimdi U harfi ve ondan önceki öğrendiğimiz harflerle birleştirme, yani heceler yapalım. Evet. U harfini yazdık. Yanına bir L harfi ekledik. Okuyalım. U, L, ul, ul. Bir U harfi, bir L harfi. Ul. Yana geçiyoruz. Bir U harfi yaptık. Hemen yanına bir K harfi ekledik. K. O zaman okuyalım. U, K, uk, uk, uk. Defterimize yazalım. Yine tekrar U harfi yazdık. Hemen yanına M sesini ekledik. O zaman okuyalım. U, M, U, M. Ne oldu? Un, un, un. Defterimize yazalım. Devam ediyoruz. Bir U harfi yazdık tekrar. Sonra yanına bir M sesini ekledik. Okuyalım. U, M, um, um. Devam edelim. Bu sefer harfi başa ekledik. L.
Sonra bir U. En başta hangi harf vardı? L. L, U. Lu. Lu. İlk harfimiz hangisi ise o harfi söyleyerek başlıyoruz. L, U. Lu. Diğer heceye geçelim. K, U. Ku. Başta hangi harf var? K. Sonra hangi harf var? U. Ku. Ku. Bunları defterimize yazalım. Evet canım öğrencilerim, heceler oluşturduktan sonra şimdi bu hecelerden kelime oluşturalım. Bakalım. Harfimiz ne? O. Kapattım. K, U, Ku, Ku. Başta ne vardı? O. O, Ku. Oku. Oku. Devam edelim. O. Kapattım. N, U, Nu. Nu. Okuyalım. Ne vardı ilk harfimiz? O, Nu. Onu. Onu. Devam ediyoruz. Kırmızı olanı okuyoruz. O, N, on. On. Kapattım. L, U, Lu. Lu. Başta ne vardı? On, lu. On, lu. Onlu. Alta geçiyorum. O. Kapattım. L, U. Ne oldu? Lu. Sonra bir K ekliyorum. Lu, K, luk. Luk. O, luk. Oluk. Oluk. Devam edelim. K, U. Ne oldu? Ku. Ku. Kapattım ku'yu. Okuyorum. L, A. La. La. Sonunda bir K harfi var. Lak. Lak. Başta ne vardı? Ku. Ku, lak. Ku, lak. Kulak. Devam edelim. K, U, Ku, K, Kuk. Kuk. L, A, La. Kuk, la. Bunları defterimize yazalım. Evet öğrencilerim, devam edelim. Bakıyoruz. Kırmızı olanı okuyoruz. K, O, Ko. Ko. Yana geçtim. K, U, Ku. Ku. Ne oldu? Ko, ku. Ko, ku. Koku. K, O. Ne oldu? Ko. Ko. Kapattım. Okuyorum. M, U, Nu. Nu. Sonra bir m sesi getirdim. Num. Num. Ko, num. Ko, num. Konum. Devam ediyoruz.
K, O, Ko. N, U, Nu, K, Nuk. Nuk. Başta ne vardı? Ko. Ko, nuk. Konuk. Konuk. Devam edelim. M, U. Ne oldu? Mu. Mu. Sonra bir m sesi getirelim. Mu, m. Mum. Mum. I, U. Lu. Lu. Sonda hangi harf var? K. Luk. Luk. Mum. Luk. Mum. Luk. Bunları yazdıktan sonra tekrardan başa alarak videoyu izleyerek bir tekrar yapabiliriz. Evet canım öğrencilerim, şimdi de hem okuma hem de heceleri birleştirerek yeni kelimeler oluşturalım. Hazırsanız başlayalım. On, lu, onlu. Altta okuyalım. Onlu, onlu. Lo, kum, lo, kum. K, u, ku, m, kum. Lokum, lokum. Devam edelim. K, U, ku, I, E, L, ku, le, kule, kule. Alta geçtim. Kolum, kolum. L, U, lu, m, lum. Kolum, kolum. K, nun, K, A, K, N, U, nun, kanun, kanun. O, nun, o, nun, onun, onun. Devam ediyoruz. K, U, ne oldu? Ku, ku, m, kum, kum, luk, luk, kum, luk, kumluk, kumluk. Okuyalım. O, ku, o, ku, m, a, ma, k, mak, o, ku, mak, o, ku, mak. Devam ediyoruz. Ki, ki, lo, lo, lu, ki, lo, lu, ki, lo, lu, kilolu. Devam edelim. Ko, k, o, ko.
K, U, Ku, Ko, Ku, Ko, Ku, L, U, Lu, Ko, Ku, Lu, Ko, Ku, Lu. Okumayı bitirdikten sonra tekrardan videoyu başa alıp bu okumamızı yapabiliriz. Evet canım öğrencilerim, bugün de dersimiz burada sona erdi. Dediğim gibi evde kalıyoruz ama öğretmensiz kalmıyoruz. Kitap okumayı hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Kitaplarımızda hece, kelime, cümleleri bol bol okuma yaparak okumamızı geliştirelim. Selim Kom, bir B sınıf öğretmeni saygıyla sunar. Siz evde kalın, ben sizi öğretmensiz bırakmam.